Dılı dılı diyor.
Merhaba canlar. Bugün bacılarım, yiğenlerim toplandık. Yeğenim ellerine sağlık, güzelce hazırlamış. Şöyle otursaydın ya bacı. Ellerine sağlık, döktürmüş. Bunlar benim büyük bacım, küçük bacım. Git, kızlar gittiler. Gel Muhammed. İyi bacı anlat.
Anlatayım ki bacım.
Nasılsın?
Laf yok ki. İyiyim Allah'a şükür bacım. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür, sizi gördüm daha iyi oldum. Sen nasılsın küçük bacım?
İyi Allah razı olsun. İyiyim Allah'a şükür. Gelin oturun bir sen. Oturun Fatoş gelin. Simay, Nuriye gelin.
Evet, bunlar da kuzenlerim.
Gel.
Bunun evine geldik. Bu da küçük oğlu Kıvırcık. Bunlar da prenses yiğenlerim. Simay?
Evet, benim adım Simay var.
Nasılsın halam?
Ben mi?
He?
Benim adım Simay mı?
Simay dedim, pardon.
Alındım ben.
Elif Sude. <laughs> Simay mutfakta.
Hadi buyurun.
Ben şöyle oturayım da gelsem.
Çekiyorum.
Bu benim büyük bacım. O da ortancalı, ben de küçük bacısıyım.
Masayı biraz çekelim. Gece çek.
Çekiyor, konuş.
Ha, güzel oldu mu?
Ha, oluyor oluyor.
He, kızların yanında maşallah bacım bizimkiler gurbette.
Sen de mi
Allah canlarını sağ olsun. Bunlar da gelir Allah izin verirse.
Hatice'nin Arzu.
Evet.
Dolan şöyle hala. Anneni de çek. Çaylarımız da hazır. Bacı sen kabileceksin şuraya.
Hadi.
Haydi.
Yana bir oğlum. Şu sandalyeden sen şöyle geç.
Allah'ım ya. Tamam.
Güzel.
Cana daya.
Güzel çıkıyor mu şeyde? Perde.
Çıkar çıkar. Güzel duruyor.
Sen de böyle gel istersen.
Bunları duruma koymasın.
Gel. Hadi. Çayları soğutmayın, hadi gel.
Çayımız soğudu ya yavrum.
Elif Soy da gel. Gel.
Hadi gelin buyurun.
Sevcan da gelseydi.
Evet, çayımızı, pastalarımızı yedik. Şimdi kahve yapıyor. Ellerine sağlık.
Dur bir dakika. Dur dur yeniden çek.
Ne her şey her şeyine kolaylık.
Sütünü koyayım.
Olsun olsun. Kahve makinen çok güzelmiş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim ama daha iyi sizin olsun.
Kaynattı.
Getiriyorum.
Hı. O neydi kız? Aman. Tövbe estağfurullah. Dur dur dur.
Oldu mu?
Şeye gidiyor. Kenara kaldı.
Hı.
Kız bu sebe sıcağı diyor.
Tamam. Şimdi
Ama ben burada sebe yapmam. Kız taşıyor ya. Makine duymasın.
belki de duymazsın. Fincan küçük geliyor ya ondan.
Hmm. İşte buydu. Hazır. Öbürüne devam. Öbürü de burada oluyor.
Hı. Fatoş onu al istersen.
Alsana şunu halam boşta.
Kime götüreyim? Kim istiyorsa ona götür. Bu latteydi değil mi? Hı hı.
Altını bir silseydin keşke.
Hı, evet.
Damlar.
Dibekli mi yapayım hala sana? Sade mi yapayım? Azıcık da şundan koyayım. Hı.
Bunlar da soğuyor.
Onları götüreceğim.
Hemen şu tepsiye. Koyuyorum şuna.
Hı hı.
Ama şunları yarım. Çocuklar içsin onları.
Dur onların üstünü tamamlayayım ben şimdi orada. Şu diğerlerini, diğerlerini alayım şunu.
Şunu şu an koy, bir tane olsun. Hı.
Hı. Annemi çekeceğim.
Biraz ezildi gibi diye falan iyice
Güneş kafasının arkasını şöyle kestim.
Afiyet olsun prensesim.
Şey mi kız? Ha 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 ha.
Sen çekme.
Anneme. Boynun falan açık.
Cipicik kızım cipicik. Cip bana kızım cip bana.
Kıvırcık. Nasılsın?
İyi.